Merhaba sevgili Oyun Fırtınası takipçileri, ben Oyun Fırtınası'na Ayberk. Bugün sizlerle yeni serimiz olan Menajerlik serisinin ilk bölümüyle karşınızdayım. Evet. Bugün FIFA 15'te menajer oynuyoruz. Bakalım nasıl gidecek menajerlik kariyerimiz. Takımla Trabzonspor. Yani seçim öyle Fenerbahçe, Galatasaray falan seçmiyorum. Hemen ilk maçımız Sivasspor'la, son iki tane derbi mücadelemiz var. Bugün Sivasspor'la maçını oynayacağım. Umarım yeneriz. Yani ben de menajerliği böyle ilk kez seri olarak yapıyorum. Çok zevkli. Vadi oyunda da yapmıştım daha önce Bursaspor'un menajerliğini ama bakalım rakip olan Trabzonspor'u ne yapacağım ben. Neden konsoldan video çekemiyordum? Game Capture'um arızalıydı. Tamire gönderdim falan filan, sonradan bilgisayarda video çektim FB ve sonra geri döndü. Ve geri dönünce de ben de videolara devam ettim. NBA'de gelecek. NBA Facecam'li gelecek. Facecam'de arkası yapacağım, mavi perdesini ve NBA 2K15'de My League kariyeri yapacağız. Hangi takımla yapacağız? Elbette bir takımı seçeceğiz. Ben Sixers diye düşünüyorum. Bakacağız. Xbox 360 üzerinden oynuyorum oyunu. Yani güzel, beğeniyorum. FIFA 15 zaten daha önce Rüzgar'la oynamıştık. Çok güzel bir oyun, gayet gerçekçi. Rüzgar'da da ya Mehmet İkinciyi de antrenman maçlarında sakatladınız. Helal olsun valla. Hemen onun yerine LDM'ymiş o. Defans mı? Yok. Orta saha. L, D, D. Mesela öyle. L, D arayayım. L, D. Tamam. Sivas Spor'la oynuyoruz. Hadi umarım yeneriz. İç maç. Ben şöyle akşam yapayım.
Tamam. Hemen başlatalım. Oo, haydi Trabzon. Oh, wow, wow, wow. Haydi Trabzon. Oh, wow, wow, wow. Haydi Trabzon. Arkadaşlar özür dilerim. Telefon çaldı.
Teams Nine teams, and both teams
Ama bölümleri keseceğim zaten. Yani onu buradan öğreneceksiniz.
of their
Hadi.
team
Ve başlıyor Sivasspor maça.
Martin Tyler and Alan Smith. Martin Tyler here with you as usual, and delighted to have the company of Alan Smith.
Ligimiz hayırlı olsun ve dakika bir gol bir mi?
Season on extra twist into this one because two teams coming together with plenty of history between them. Daunting task.
Da Costa'da kaldı.
Red is the referee.
Saat 18:30.
Sağ ol. Oyuncuda mı yoksa kalecide mi? Ben anlayamadım. Ama güzel kurtarıştı. Korner kullanıldı. Kafa Trabzonsporlu oyuncularda. Zengin. Hemen biliyorum. Zengin çok güzel bir koşu yaptı. Zengin sokuldu ama Doğan çok kötü bir pas, öyle pas mı olur? Bakın. Ayrıca ben sadece özet görüntülerini koydum. Ve gol gelecek büyük ihtimalle. Ama gelmiyor. Trabzon savunması gayet
Well clear.
iyi.
Got the ball rolling again straight away.
Oscar Cardozo. Cardozo, Erdal ve Joshua.
Strong tackle.
Yaşar. Yaşar'dan bir pas Da Costa. Jair. Yılmaz güzel bir çalım attı. Yılmaz arkadaşına bıraktı Yusuf.
Did well here.
Dursun. Dursun. Dursun ortaya açtı Dursun. Kafa ve gol! Erkan Zengin şimdi hatırladım. Dursun'un ortasıyla ligin ilk golü geliyor Trabzonspor için. Erkan Zengin. Dursun çok güzel açtı ve tam köşeye Erkan Zengin gönderiyor. Trabzonspor 26-25. Dakikada bulduğu golle 1-0 öne geçiyor. Ve bir korner taç Trabzonspor için yanılmazsam. Bir ortada sonra Oscar Cardozo'ya <laughs> okuyamadım adını.
Now the record stopped for offside.
Kötü bir orta.
Boy, you know you really turn me on. Boy, boy, I love the way you move to this song.
Bir ortada ama bu sefer Sivas oldu.
You got my booty twerking, turns up on the way you working
Bakalım neydi? Sergen Yalçın maç sonrası ne diyecek?
all night long. You got my body jerking with the way your hips are swerving all night, all night long. You got my booty twerking, turns up on the way you working.
Kötü bir pas ve orta.
You got my body jerking with the way your hips are swerving. You got my booty twerking, you got my body jerking, you got my booty twerking, you got my body jerking.
Ortada kaldı. Cardozo. Cardozo resmen faul be arkadaşım ya. Yine offside. Arkadaşlar yine ben golleri koyacağım.
All night long.
Kaç faul. Ve kornere gidiyor top. Ama orada ben yanlış bir hareket yapmışım zaten çıkıyordu.
Ve ilk yarı Trabzonspor 1, Sivasspor 0.
You got my body twerking,
Hakan Melik. Evet, Fenerbahçe'de 1-0 önde. Kasımpaşa Mersin.
Score 1-0.
Yarın oyuncum yok.
Trabzonspor second half underway.
Hemen başladım. Necani. Necani Erkan Zengin'e. Erkan Zengin Trabzonspor taç kazanıyor. Erkan Zengin. Erkan Zengin dokunamadı. Da Costa'da kaldı. Da Costa. İkinci pozisyon. Üçüncü! Hakan Arıkan. Çok güzel bir kurtarış. Ben Toraman. Toraman. Ben Toraman. Doğan kaptı topu. Doğan. Doğan dönmek isterken Eşer. Eşer karşı karşıya pozisyon ve gol. Ve Eşer 1-1 oluyor. Trabzonspor'un hataları Sivasspor'a golü getiriyor.
All night long.
Hayır, faul arkadaşlar. Orada yaptığı harekete ben sarı kart falan gösterdim. Bir verdi ama olsun.
The keeper looks back on the game. This will be a key moment.
Zani, Erdoğan, Erkan Zengin'e bıraktı.
Footwork again from this team.
Erkan Zengin. Erkan Zengin golü atan isim koşuyor. Erkan Zengin topu çekti. Erkan Zengin içeriye sokuldu. Erkan Zengin ama Sivas savunması duvar gibi.
Face the opposition.
Eneramo. Top Eneramo'da. Eneramo tek başına kaldı. Eneramo içeriye açtı, bir kafa. Kendi kalesine mi? Şaşue. 2-1 oluyor. Bir ara pas, çok güzel bir ara pas. Ben kendi kalesine gibi gördüm ama yanlış da görmüş olabilirim.
Gol. Ama hızlı kullandı Constant. Constant Cardozo'ya gönderdi. Oscar Cardozo. Cardozo. Cardozo pası geç. Pas vermek istedim. Cardozo. Üstten geliyor. Şut! Kaleci. Kalecinin çok kritik bir müdahalesi var. Erkan Zengin. Gelmiyor. Akın. Eneramo. Erdoğan. Erkan Zengin'de kaldı top. Erkan Zengin. Koşuyor Erkan Zengin. Erkan Zengin. Koştu. Erkan Zengin. Boş. İçeriye açtı. Kesti. Şut dışarı. Oscar Cardozo. Arkadaşlar çok kötü oldu bu. Yorulmuş bayağı bir isim. Ben Oscar Cardozo'yu değiştireceğim. Yatava ile bir de L'de Nizam var. Onu değiştireceğim. Bir de Özer Hurmacı'yı Karay'la değiştireceğim. Çok kritik bir pozisyondu ya. Bunu değerlendirmemiş olmak bence çok kötü.
Really
Kötüydü. Haydi. Kafa kafa kafa.
like that. Away.
3 mü geliyor? 3 gelemedi. İkinci pozisyona bir kafa. Üçüncü gol.
In, swallow down your jagged sin.
Utaka.
Let it drown inside my veins. The sweetest poison I could take. You make it an art, the way that you scar with every word. But before we reach the end,
Çok güzel döndü. Şut ve gol! Aydoğdu girdi ve attı golünü. 88. dakika. Aydoğdu. Çok güzel bir şut ve gol. Durum 3-2 oluyor. Beşer.
A more possibility.
Ya kale. Ve 3-2 mağlup oluyoruz. Son dakikadaki değerlendirilemeyen şans bence yazık oldu. 90+3'te o kadar da bir, ama yine de ay doğduydu da yine bir ümitlendik ama olmadı. Trabzonspor'la ilk maçımıza Sivasspor'a mağlup olduk arkadaşlar. Önümüzde biliyorum Fenerbahçe ve Galatasaray maçları var. Ama biz yine de bunlara küçük triklere bakmamız lazım. Neyse arkadaşlar, bir FIFA 15 oynuyoruz. Bölümün sonuna geldik. Bir dakika.